Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee Ölü Çağrı'nın hikayesi diye bir oyun buldum arkadaşlar ve ilerledim. Oyun, oyun story'si arkadaşlar gerçekten bayağı bir hoş olmuş. Şimdi sizlerle birlikte onu oynayacağım arkadaşlar. Ben yeni bir şey buldum. Artık diyorum ya, hepinize merhaba arkadaşlar diyorum ya, artık şöyle diyeceğim. Hepinize merhaba sevgili YouTube diyeceğim. Ee, yani şöyle, hepinize merhaba sevgili YouTube, ne habersiniz, nasılsınız diyeceğim. Yani güzelse yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse hadi girme, girelim. Ve şu an girdim. Evet başlıyoruz. Devam ki devam ki devam ki. Ola ola ola. Yavaşla. Arkadan önde saldırıyorlar. Hile var. Yürü git lan. Sen bir hiçsin mi? Bir dakika dur. Birader ama bir salsanız. Ne oldu? Sen, asıl sen mi hiçsin? Ayıp lan. Oha be. bin sekiz yüz canım vardı, dokuz yüz canıma düşüyor. Aha. Yok bunlar falan. Olmaz. Arkadan önü hadi. Bas. Senin yapacağın iş harbiden ya. Ya ben ona mı dal dedim lütfen. Yor yardım ettim ha. Ya ben sen ona mı dal dedim gerizekalı. Ma sen niye ona dalıyorsun? Valla senin yeteneğini üzerine sürükleyip bırakın diyor. Lan var ya sizin var ya. Adam öldü Müge Hanım. Oha. Refleksi benden iyiymiş be aga be. Keşke bu da toplasa bir şeyler ya. Böyle biraz zor oluyor. Ha, benim refleksim bizden daha iyidir. Vurmayın oğlum bana. Oğlum iki dakika vurma dur. Öyle ne yapayım? <laughs> Allah Allah. Vur lan şöyle. Uy büyülü çıktı. Bizimki de büyülü mü bilmiyorum ki. En son oynadığımda arkadaşımla oynamıştım. A- arkadaşlar ben size şey yapacağım. Yoruma bir şey etiketleyeceğim arkadaşlar. Random Edits arkadaşlar güzel güzel edit, e, editler yapıyor. Ondan sonra edit isterse direkt yapıyor. Benim kendisi arkadaşım oluyor. iki bin otuz üç abone. Evet galiba iki bin, evet iki bin otuz üç abone. Abone olmayı unutmayın yani doğrusu. Belki siz de hala abo- abone olabilirsiniz. Çok güzel editleri var arkadaşlar. Değil, bakın. Seversiniz abone olun. Sevmezsiniz abone olmazsınız. Çaktırmayın. Çok sinir ediyor beni.
Eğer Random Edit'in e, şeyini söylememi istersin adını. Bu video tam tamına otuz like gelsin, hadi bakayım. Büyük bir iddia koydum. Arkadaşlar zaten ben size bir şey söyleyeceğim. Yani ben buraya denemek istemezdim. Ya nasıl söyleyeyim şimdi? Bazen diyorsunuz ya yüzünü göster yüzünü göster bazen ya bazı YouTuber'lara diyorsunuz ya. Ben zaten ben zaten bazı videolarda yüzümü gösteriyorum yani nasıl söyleyeyim yani şey yani mesela shorts olur e, shorts oluştururken bazen yüzümü gösteriyorum. Ya bazen yüzümü açıyorum, bazen açmıyorum. Her türlü biliyorsunuz zaten siz benim yüzümü. Öyle. Ay büyülü almayı unuttum. Bizimki büyülü değilmiş. Yok, bu kötü gitti. Yaramaz. Sil. Yaramaz. Yaramaz. Ee, şunu aç. Çok güzel şeyler çıktı. Zaten aynısı bende de var. İşte bu kadar. Aa benim kaskım yok. Ben yanlışlıkla kaskımı silmişim. Aga be kaskım yok. Kask verin bana Allah rızası için. Patron bölgede. Oy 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 bunlar ne kadar pro. Allahu ekber. Aa ittiriyor gördünüz mü? Lan kaç kişiyiz ölsenize. Aha normal. Sonunda benim şeyim geldi. Fıtı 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 fıtı. La o kim? Bir dakika dur. Birisi bana dalıyor. Oha ikisi bana dalıyor. Hile var hile hile hile. Hileciler. Hile yok. O, o zaman bu hile mi? Ne ne var senin? So, şövalyenin miğferi. Ver abi bana ya. Of. Canım acıyor valla. Hadi gidiyorum ben. Ay benim. Ay. Ay gitti benim. Bu ne? yetmiş dört. Bu ne? Bunu koy. Bunu sat. Bu, bunu. Allahu Ekber. Arkadaşlar maalesef burada bırakıyorum. Ben devamını çekeceğim arkadaşlar. Ezan okundu. Namaz kılıyorum ben. Maalesef öyle. Buradan bugün video, videoyu bitiririm. Ama devamını çekeceğim söz. Sizi seviyorum. Herkese görüşürüz. Sevgili YouTube ve bay bay.